Merhaba arkadaşlar, Hayalim Kafe'ye hoş geldiniz. Ee, bu güzel fincanım da bugün sevgili boğa burçları için. Evet boğalar, yine güzel muhteşem bir fincanla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve desteklerinizi be- bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu güzel videodan sonra abone olabilirsiniz. Abonelikler ücretsizdir arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Şimdiden Allah razı olsun hepinizden. Evet, sizi çok fazla bekletmeden başlamak istiyorum. Sevgili boğa burçları, vay vay vay. Gerçekten ben e, ne desem nasıl desem bilmiyorum ama bakın tuttuğunuz bir dileğiniz e, uzun yolla alakalı bu gerçekleşecek ve sevinç gözyaşı dökeceksiniz arkadaşlar. Bakar mısınız? Hala aktıkça akıyor. Yani öyle güzel bir gözyaşı dökeceksiniz. Siz bile hayret kalacaksınız bu döktüğünüz gözyaşına. Yani uzun zamandır beklediğiniz bir dileğiniz, istediğiniz bir niyetiniz, bir arzunuz gerçekleşecek ve siz e, bu gerçekleştikten sonra öyle bir gözyaşı dökeceksiniz sevinçten siz bile şaşıracaksınız sevgili boğa burçları. Evet arkadaşlar, şimdi iki bayan arkadaş, bu ikisi bir anda tartışmaya başlayacaklar. Sizin tanıdıklarınız olabilir. Bu ikisi yakın arkadaş, birbirleriyle tartışacaklar ve siz bu tartışmaya şahit olacaksınız. Şahit olduktan sonra onları ayırmaya kalkacaksınız ama e, siz ortada kötü olacaksınız arkadaşlar. Yani onlar ikisi zaten samimi arkadaşlar. Birbirlerinin sırlarını biliyorlar. Birbirlerine çok yakınlar ve siz onlara müdahale ettikçe onlar daha çok e, size müdahale edecekler. Yani karışmayı, konuşma, bu tür bu tarz e, kelimelerle bir arada kalabilirsiniz. Bir e, kuşunuz var. Bu kuşunuz size gelecek. Yalnız biraz daha zamanı var. üç vakit içinde. Yani üç vakit içinde bu kuş size gelecek, gelmeyecek değil. Böyle bu dönem evinize e, güzel güzel eşyalar alacaksınız. Güzel güzel hediyeler gelecek size. E, siz de birilerine verebilirsiniz. Size de gelebilir arkadaşlar. Yani kendinizi mutlu etmeye çalışacaksınız ve sizi de mutlu etmeye çalışan insanlar var. Sevgili boğa burçları. Böyle var ya, e, kısa kısa, yani çok uzun değil, böyle çok kısa kısa yollarınız var. Belki e, yüz adım, belki iki yüz adım diyebilirim. E, siz buralara gideceksiniz, e, bir, birer insanla görüşeceksiniz ve bu görüşmelerden sonra elinize toplu bir para geçecek. Bu toplu para geçtikten sonra e, hemen bir e, yatırıma başlayacaksınız. Zaten beklediğiniz e, paralar bunlar. Belki vermişsiniz, borç vermişsiniz, birine vermişsiniz bilmiyorum ama bu paralar size gelecek. Muhtemelen yakın çevrenizdeki insanlara vermişsiniz ve bu paralar size gelecek. Burada üç rakamı çok net çıkmış. Yanında da dokuz rakamı çıkmış. otuz dokuz gün sonra bir niyetiniz gerçekleşecek arkadaşlar Allah'ın izniyle. Ve siz öyle bir mutlu olacaksınız ki siz bile şaşıracaksınız. Şu zamanda var ya, Böyle kendinizi alıp da bir yere kapatmak istiyorsunuz. Böyle biraz ruhunuzu dinlendirmek istiyorsunuz. Kendi kendinize biraz mutlu olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü içinizden geçenleri dilinize dökemiyorsunuz. Yani aklınızdan, içinizden ne geçiyorsa o an dilinize dökemiyorsunuz. Yalnız kaldığınız zaman kendi kendinize dertleşiyorsunuz arkadaşlar. Ve anlıyorsunuz ki sizin sizden başka kimseniz yok. Buna gerçekten ben eminim, sizin sizden başka kimseye ihtiyacınız da yok. Zaten öyle insanlar da yok çevrenizde. Hep yüzünüze gülüp arkandan kuyunuzu kazan insanlar var. Bu insanlara güvenmeyin. Sizin yakın çevreniz olabilir, akraba çevreniz olabilir, kan bağınız olabilir. Herhangi biri. Yani bu, bu insanlar kimse, bu insanlardan bir an önce uzak durmanızı tavsiye ederim sevgili boğa burçları. Böyle e, bahçeli bir eve taşınmayı düşünüyorsunuz. Böyle çok güzel e, geniş alanda bir bahçeli eve taşınmayı düşünüyorsunuz. E, ve taşındıktan sonra da e, nasıl desem, aynı e, yerde mesela eviniz tek katlıysa, aldığınız ev tek katlıysa veya da taşındığınız ev tek katlıysa onun üstüne ev sahibiniz bir kat daha çıkmayı düşünüyor sevgili boğa burçları. Siz bir yerden bir haber bekliyorsunuz arkadaşlar. Bu haberin zamanı geçmiş. Yani almış mısınız, alacak mısınız bilmiyorum ama e, bu haberin zamanı geçmiş. E, bir dönem sonra bu haber size tekrardan gelebilir arkadaşlar. Yani her neyi bekliyorsanız, her neyi niyet ettiyseniz, arzu ettiyseniz bilmiyorum ama bu haber size gelecek sevgili boğa burçları. Böyle açık tenli, uzun boylu, böyle naif bir beyle tanışabilirsiniz. Bekar olan arkadaşlara sesleniyorum. Bu tarz bir beyefendiyle tanışabilirsiniz. Böyle şık görünümlü, şık giyimli bir beyefendi e, görünümüyle, konuşmasıyla gerçekten kendini beyefendi olduğunu e, ifade edecek size ve siz inanacaksınız. Bu insanla bir ilişkiniz olacak ve ileriye dönük de bir şeyler düşünebilir sizinle sevgili boğa burçları. Böyle T harfi çıkmış. T harfiyle ilgili bir şeyler düşünüyorsunuz. Aklınızdan geçiriyorsunuz. Projeleriniz var ona dair. Ee, o insan da sizden bir hamle, bir adım bekliyor ama inşallah da hayırlısı olur sevgili boğa burçları. Bu da benim tabağımın içi arkadaşlar. Şimdi çok büyük değil, çok küçük de değil. Güzel bir balığınız var. Bu balık size doğru geliyor. Bu balık da uzun yolla alakalı. Muhtemelen bir iş için görüşmeye gittiniz ve bekleme sürecindesiniz. Bu bekleme süreci sizi biraz bunaltmış olabilir ama biraz daha sabredin.
Bu bekleme sürecinden sonra e, siz bayağı bir feraha kavuşacaksınız. Çünkü böyle koşar adımlarla gittiğiniz, e, halletmeniz gereken işleriniz var. Böyle sürekli bir panik halindesiniz, sürekli bir koşturmaca halindesiniz. Siz buraya gideceksiniz, bu işinizi halledeceksiniz. Şu an beklemedesiniz ama tekrardan çözülecek arkadaşlar. Az daha sabır derim ben. Sevgili boğa burçları. Şimdi e, yeniliklere hazırsınız. E, yeni ortamlara, yeni arkadaşlara, yeni çevrelere hazırsınız. Yalnız e, şu an bulunduğunuz iş yerinde sizinle uğraşan üç kişi var arkadaşlar. Bir kişiyle el sıkışmışsınız. Hatta e, konuşmaya, görüşmeye başlamışsınız. Bu bir bayan. Yalnız bir kişi, iki kişi daha var. Bu insanlar sizle uğraşıyor. Sizi bulunduğunuz mevkiden daha düşük bir mevkiye düşürmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Buna taviz vermeyin. Siz bu insanı zaten tanıyorsunuz. Şu dönemde kimin elini sıktıysanız arkadaşlar şöyle bir düşünün kendi kendinize. Ben bu insanın elini sıktım. Ben bu insanla görüştüm, konuştum ve bu insan bana böyle yaptı. Bunu iyicene düşünün. Siz zaten çözeceksiniz durumu. Şimdi e, uzak yoldan gelenleriniz var. Yalnız e, bunlar biraz daha ertelemeli bu yolu. E, beklemeli arkadaşlar. Böyle nasıl desem şu an e, gelip gitme çok verimli bir dönem değil arkadaşlar. E, biraz daha sabredin çünkü çok kötü bir dönemden geçiyoruz. Hala başımızdaki virüs belası gitmedi arkadaşlar. Biraz daha sabredin. Böyle çok e, çok böyle kalabalık ortamlara girmemeye çalışın. Çünkü sürekli sizinle tanışan insanlar, sizinle görüşmeye çalışan insanlar sürekli sizi böyle var ya kalabalık ortamlara sokmaya çalışıyorlar. Sakın böyle bir şey yapmayın. Gidenler de olursa dur diye ikaz edin sevgili boğa burçları. Çok güzel bir A harfi çıkmış. Bekar olan arkadaşlar biriyle tanışabilirsiniz. Bu bir bayan da olabilir, erkek de olabilir. İzleyenimin cinsiyetine göre değişebilir. A harfli bir bayanla da tanışabilirsiniz. A harfi bir erkekle de tanışabilirsiniz. Bu tanışmanız şöyle bir hafta, on gün, on beş gün bir konuşmanız olacak, bir görüşmeniz olacak. Yalnız çok da böyle mutlu olmayacaksınız ve bitirme kararı alacaksınız arkadaşlar. Maalesef ama yapacak bir şey yok. Evet canlarım, bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum, çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun.